Manşet. Gerçek çok net.
Mahallesinde oturuyorum. Malum evdeyiz hepimiz. Ee, evde dururken bekliyorduk. Alt komşum aradı beni. Ee, ayakkabımız çalındı diye. Biz de dışarı bir baktık ki bizimki de aynı şekilde çalınmış. Sonradan da e, hemen görevli arkadaşımıza gerekeni söyledik. Polis arkadaşlarımızı davet ettiler buraya. Onlar da sağ olsunlar aradan daha yirmi dört saat geçmeden gerekeni yaptılar. Şu anda zaten sağ olsunlar görevlerinin başındalar. Her şey bir şekilde devam ediyor yani. Allah razı olsun diyoruz yani.
Malum ortalıkta koronavirüs olduğu için biz de evde oturuyorduk. Ee, dışarı çıkmak için e, dışarı çıkacaktım. Kapıyı açtım, ayakkabımın dışarıda olmadığını gördüm. Ondan sonra kapıcıyla görüştüm. Güvenlik kameralarına baktım. Ee, iki tane şahsın ayakkabımı alıp gittiğini gördüm. Ondan sonra polisi aradım hemen ondan sonra. Geldiler işte güvenlik kamerasına baktık. Ee, iki tane şahsı tespit ettik. Ee, onlara kamera kayıtlarını verdik. Size ulaşacağımızı söylediler bize. Bize ulaştılar, ayakkabınızı bulduk diyerekten. Ee, teşekkür ediyoruz onlara. Ee, aynı bizim oturduğumuz apartmanda zaten bundan önce tekrar bir ayakkabı çalınma vakası olmuş. Ee, biz de tekrar olmasın diyerekten polis arkadaşlarımızı aradık. Ee, teşekkür ediyoruz ayakkabımızı buldukları için.
Manşet. Gerçek çok net.